Merhabalar sevgili arkadaşlar. Ayşe Oyalım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz sağ alt köşede yazılı olan abone ol yazısına tıklayarak tamamen ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca bildirim zilini aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan da anda haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızla da desteklerseniz çok mutlu olurum. Bunun için şimdiden teşekkür ederim sizlere. Bugün sizlere yapımını anlatmaya çalışacağım oya modelimi göstermek istiyorum yakından. Oyamız bu şekilde hanımlar. Ee, tek sırada bitiyor oyamız. İşlemesi oldukça basit ve zevkli. Ee, bazen böyle e, videolarda e, bir günde bitirip takın diye yorumlar yapılıyor ya. Bu oya işte hanımlar gerçekten o modellerden. E, bir gün olmasa bile zaman ayırırsanız iki günde bitirip kullanabileceğiniz oyalardan bir tanesi. Şu dip kısmına e, su yolu mu deniyor bilmiyorum ama e, su yolu diye biliyorum ben. E, yanlış biliyorsam da e, yorumlara yazarak beni de bilgilendirirseniz çok sevinirim. Yazmam sıfır iki numara e, Reyyan marka krem rengi. E, ipim de altın başak hanımlar. Altın başak e, şeker beyazı hanımlar. İp birebir uyumlu. Çok aradım bu ipi gerçekten. Ama gerçekten birebir uyumlu e, bu yazma için. Tığım yirmi iki sıfır beş. Şöyle göstermeye çalışayım. Tığım da yirmi iki sıfır beştir. Boncuklarım e, hanımlar kum boncuk tam biraz daha iri. Hatta biraz değil, kum boncuğun irisini düşünelim. E, plastik değil, e, taş boncuk gibi. E, rengi de çok güzel. Böyle e, bu renge füme mi deniyor bilmiyorum. E, çok güzel bir rengi var ve krem rengiye yakışacağını düşündüm. on iki dizi halinde satılıyor hanımlar. Bu ipler ütüye dayanıklı, uzun ömürlü boncuklardır. Siz e, bu boncuklar yerine inciyi de tercih edecekseniz eğer inci de çok yakışır. Yalnız ütülerken mutlaka hanımlar e, incilere e, dikkat etmenizi tavsiye ederim. Çünkü e, ne kadar olsa e, plastik üründür, kaplama üründür. Ütü bezi kullanın. Ben e, modeli çıkarmak için biraz sizlere sunmak için e, ütüledim. Ütülerken ütü bezi kullanmadım ama inci ile işleyecek olursanız eğer ütü bezi kullanmanızı da tavsiye ederim. Tığ battılarımı bu oya için üç zincirle işledim. Yani üç zincirle e, işlemek ideal olur diye düşünüyorum. Çünkü e, oya e, üç zincirli olması çok sık olur. E, hani büzüşmesin. Şöyle netleştireyim. Büzüşmesin diye de şöyle üç zincirle yapmaya çalıştım. Tabii benim elim biraz sıkı. Benim <laughs> üç zincirim sizin iki zincirinize de denk gelebilir. Eliniz Eliniz nasılsa hanımlar oyanın e, daha doğrusu zincirlerinizin sayısını, dolgu sayılarınızı, sık iğne sayılarınızı elinizin ayarına göre yapın. Videodaki sayılara takılı kalmayın hanımlar. Şöyle bir başlangıç kısmını da e, göstermek istiyorum sizlere. Hanımlar bu şekilde tığımı aldım, ipimi sabitliyorum. Ben tığıma iki kere doladım. Eğer sizin eliniz gevşekse bir kere de dolayabilirsiniz. Ee, hanımlar şu şekilde. Herhangi bir tığ battısının içerisinden giriyorum. Şöyle. Önce iki, sonra iki hanımlar. İpim şurada sıkıştı ama sonra şöyle iki olacak şekilde hanımlar dolgumuzu e, yapıyoruz. Hemen boncukla başlayalım. Bazı arkadaşlarım direkt bu dolguyu yapıyor, daha sonra oyaya geçiyor ama ben e, bu dibine de ilk e, dolgunun dibine de boncuk yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bitirirken de hemen üç zinciri yapıp şu başladığımız zincirin dibine batarak oyayı bitirebilirsiniz. Hanımlar dolgumuzu yaptık. Boncuğumuzu kilitliyoruz. Şöyle parmağımızla arkaya itiyorum. Hemen dolgumun şöyle dibine bir tane sık iğne yapıyorum. Araya bir zincir çekiyorum. Tığıma iki kere doluyorum. İpimi hemen yandaki tığ battının içerisine girdim. iki, iki ve iki olacak şekilde ikinci dolgumu yapıyorum. Boncuğumu aldım. Boncuğumu kilitliyorum. Arkaya itiyorum. Hemen boncuğumun dibinden şöyle dolgunun en üstüne şöyle bir tane dolgu yapıyorum hanımlar. Boncuğumuzun baş, oyamızın başlangıcı bu şekilde. Biz kaldığımız yerden devam edebiliriz. Şöyle ipimi elime sarayım hanımlar. Şöyle boncuğumu kilitledim. Bir zincirimi yapıyorum. Tığıma iki kere doluyorum. Hemen yanındaki tığ battım içine giriyorum. iki, iki, iki olacak şekilde dolgumu yaptım. Boncuğumu alıyorum. Şu şekilde kilitliyorum. Parmağımla arkaya iterek hemen dibinden bir sık iğne yapıyorum.
Araya bir zincir çektim. Tığıma iki kere doladım. Hemen yandaki tığ battının içerisine giriyorum. iki, iki, iki olacak şekilde dolgumu yaptım. Boncuğumu aldım. Boncuğumu sabitliyorum. Şöyle parmağımla arkaya ittikten sonra hemen boncuğumun dibine dolgunun arasından girerek bir sık iğne yapıyorum. Bir zincir sık iğne yapıyorum. Tığıma iki kere doluyorum. Hemen yandaki tığ battının içerisine girdim. iki, iki, iki olacak şekilde dolgumu yaptım. Boncuğumu alıyorum. Boncuğumu sabitledikten sonra hemen şöyle parmağımla arkaya ittim. Boncuğumun dibinden girerek şöyle sık iğnemi yapıyorum. Bir zincirimi çekiyorum. Tığıma iki kere doladım. Tığ battının içerisinden girdim. iki, iki ve iki olacak şekilde yaptım. Boncuğumu alıyorum. Sabitledim. Hemen boncuğumun dibinden şu dolgunun arasına girerek bir sık iğne yapıyorum. Hanımlar, oyamız bu şekilde. Dediğim gibi gerçekten de böyle işlemesi zevkli, çabuk biten, çabuk ilerleyen zevkli bir model. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Hanımlar, oyalarımın videosunu, daha doğrusu videosunu çektiğim oyalarımın yakın görsellerini Ayşe alt tire Oyalim Instagram sayfamda bulabilirsiniz. Sayfamı ziyaret eder, takip eder bulursanız da çok mutlu olurum. Hanımlar, oyamız bu şekilde. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere inşallah hanımlar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Beğenmeyi unutmayın hanımlar lütfen.